Merhaba çocuklar, benimle spor yapmaya hazır mısınız? Haydi, tek ihtiyacınız bana odaklanmak. Ne dersem aynısını elinizden geldiği kadar yapmaya çalışın. Haydi bakalım, başlıyoruz. Haydi çocuklar, önce olduğumuz yerde yürüyoruz. Çünkü vücudumuzu güzelce, vücudumuzun ısındığını hissetmeliyiz, tamam mı? Hadi bakalım, kolları da kullanarak nefes al, nefes ver, yürü yürü yürü. Kim daha çok yürüyebilir, daha hızlı yürüyebilir? Çok merak ediyorum. Buradan enerjinizi alıyorum. O yüzden durmak yok. Yürü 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 yürü. Şimdi yürürken hop, bir tane yukarı zıpla. Yürü yürü hop, bir tane diğer kolunu kaldırarak zıpla. Hazır mısın? Koşmaya başladım ve koşarken kollar hop. 1, 2, 3, 4 yukarı. 5, 6. Şimdi yana, yana. Hop, hop. Diğer tarafa ve diğer tarafa. Bir tane daha, harikasın. Şimdi kaldır kollarını ve bacaklarını, bana eşlik et. Haydi bakalım. Koordinasyonumuz artacak. Enerjimiz yükselecek. Spor yapmak çocuklar için çok önemli. Daha hızlı boyunuz uzayacak. Kendinizi daha daha iyi hissedeceksiniz. Çok güçleneceksiniz. Tabii spor yaparken aynı zamanda, bu arada tekrar yürü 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 yürü. Ne yapıyorsun spor yaparken? Aynı zamanda yemeklerinizi güzelce yiyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Size güveniyorum. Şimdi bakın ne yapıyoruz. Hep birlikte hop, kaldır bacağın topuğuna dokun. Hop, diğer topuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 4, 3, 2 ve bravo, harikasın. Aç şimdi bacaklarını. Kollarını da aç. Sanki ellerinden biri seni çekiyormuş gibi uzan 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 uzan. Hop, ortada benimle buluş. Diğer tarafa uzan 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 uzan. Hop, benimle buluş. Bir tane daha iyice uzan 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 uzan. Merhaba. Bir tane daha uzan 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 uzan. Huhu, harikasın. Şimdi ters kol ters bacak. Bak çapraz. Ben bunun adına öğrencilerimle spor yaparken pervane diyorum. Hadi bakalım. Pervane olsun bütün çocuklar. Bunu yaparken dizlerinin bükülmediğine fark et, tamam mı? Dizler bükülmesin, bacaklar dümdüz olsun. Ve süpersin. Haydi 3, 2 ve yukarıdayız. Bu sefer kendi etrafımızda dönüyoruz. Bir tur.
Hop, diğer tarafa diyorum. Harikasın. Gel bakalım, başı dönen mi? Ah, olabilir ama yaptıkça baş dönmen bile azalacak. Son iki, dön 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 dön. Oley. Bir tane daha dön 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 dön. Bravo. Şimdi gel benimle kelebek ol bakalım. Oh. Ayak tabanlarını birleştir ve uçur kelebekleri. Uçsun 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 uçsun. İyice bacakların esnesin, uzasın. Başının üzerinde bir mıknatıs olduğunu hayal et. Şöyle vücut dimdik olsun çocuklar, size güveniyorum. Evet, bir sporcu dimdik oturmayı başarmalı. Şimdi bacaklarını açabildiğin kadar aç. Kollarını da yana aç. Şimdi bak, avuç içlerim yukarıda. Hop, aşağıya çevirdim. Tekrar yukarı. Bir kere daha aşağıya. Tekrar yukarıda kalsın. Avuç içleri yukarıya bakarken hop, ellerini aç kapa. Kollar çalışsın. Yine başının üstündeki mıknatısı hatırla. Dimdik oturuyorsun. Şimdi hop gel bakalım, biraz yorulduk mu? Kapan kapan kapan. Yanağını bacağına yapıştırmaya çalış. Kapat gözlerini, kapat kapat. Nefes al. Uyu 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 uyu. Dinlen dinlen. İyice uzasın vücudun. Hop gel diğer tarafa. Bravo size. Kal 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 burada. Ve tekrar ortada benimle buluş. Şimdi güzel bir oyun oynayacağız. Ne kadar hızlı olabileceğimizi ölçümleyeceğiz hep birlikte, tamam mı? Bana eşlik etmeye çalış. Hop, bir bacağıma yattım. Tekrar ortaya geldim. Diğer tarafa yattım. Tekrar ortaya geldim. Öndeyim ve yukarı. Hadi biraz daha hızlı yapabilir miyiz? Sanki yapabiliriz gibi geliyor bana. Tekrar. Hadi en hızlısı olsun. Bir, hop, iki, hop. Kal burada. Biraz dinlenelim. Kimler böyle oturabiliyor acaba? Bana yorum bırakmak ister misiniz? Yazın yorumlarınızı aşağıya. Kimler ne kadar oturabildi, canınız acıyor mu? Şimdi biliyorum buralarda biraz sızılar olabilir ama öyle öyle spor yaptıkça düzenli gelişeceksiniz. Şimdi ellerini arkaya bak. Dirseklerimi aşağıya yerleştirdim. Bir bacağımı uzattım ve bir. Hep birlikte sayalım. 2, 3, 4, bravo, 5, 6, son iki tane, 7, 8, hop bacak değiştir. Hadi gel bakalım, bir 8 daha, 1, 2, 3, 4, harikasın, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi bisikletler çevrilsin. Hadi bakalım, nereye gitmek istersin? Hayal et bakalım, bir bisikletin var ve seni nereye götürsün? Kids Club'a götürebilir mesela, oyunlar oynayabileceğin, kendine yeni arkadaşlar edinebileceğin. Evet, çevir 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 bisikletleri. Şimdi bisikleti terse çevirebilir misiniz acaba? Ve bunu yaparken Avuç içlerini yere bassan bir dene bakalım ne kadar yapabiliyorsun. Çevir, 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 çevir. Bravo. Şimdi bacaklarını yukarıda birleştir. Hop, benimle birlikte aç ve kapat. Aç ve kapat. 1, 2, 3. Son kez gel, aç, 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 aç. Bravo sana. Şimdi tavşan olmaya ne dersin? Bak ben de onun için saçlarımı böyle topladım. Kendini bir tavşan gibi hayal et. Bunu yaparken tavşan hareketini kolların, bacakların çok güçlenecek. Ne yapıyoruz? Avuç içlerini yere koydun. Ayaklarını koydun. Dizlerini yerden kaldırdın. Minik tavşanlar benimle birlikte hop zıplıyor. 1, 2, ne kadar yapabilirsen elinden gelen en güzelini yapmaya çalış. 3, 4, hadi en son en yükseğe 5, oley! Kendini alkışlasın bütün minik tavşanlar. Harikasınız. Evet, ne yapıyoruz hep birlikte? Enerjimize enerji, gücümüze güç katan mükemmel bir spor yaptık. Biliyorum ki benimle spor yapan tüm çocuklar çok daha başarılı, çok daha özgüvenli, çok daha fazla oyun oynamak enerjisine sahip olacaklar. Sizleri çok seviyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın.